Hello. Sürpriz.
Alya.
Atakan, e, Tuna. Atakan Mihran'ın kuzeni.
Hoş geldiniz.
Memnun oldum.
Tuna.
Ben de çok memnun oldum.
Altan, Atakan'ın sağ kolu barista. Tuna da influencer. Instagram'da acayip takipçisi var. Biz sabah buluştuk. E dedim Atakan'ın kafesine gidelim. Bir kahve fotoğrafı. E mis gibi reklam.
Çok güzel. Yani şey çok güzel. Fikir çok güzel. Gerçekten e, muazzam bir fikir. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl? Benziyor mu Mihran'a?
Yo, yani
Ya, yani işte şey Mihran benim tabii şimdi teyze oğlu. Yani benim anne tarafı, ben daha çok baba tarafı.
Ama yakışıklıdır Atakan'ımız ya.
Ya.
öyle.
Buranın cortadosu efsane.
Ee, evet ya, cortado içelim. Buyurun, buyurun şöyle geçin ya, ayakta kaldık. Buyurun, buyurun. Şöyle, şöyle gelin, gelin. Cortado, e, o zaman e, size de cortado.
Olur, olur.
E, Altan, koçum iki cortado. <laughs> Hoş geldiniz tekrar. Tuna.
Tuna.
Çok güzel. Anlamı ne?
Ee, gösterişli, görkemli.
Bence de.
Bir de hoş.
<laughs> O zaten. Çok güzel. Şey peki kendi adınızı kullanıyorsunuz şeyde.
Evet, evet.
Ben ha oradan ben size öyle takip edeceğim değil mi?
Ekleşebiliriz, evet.
Kesinlikle hemen takipleşelim. Çok güzel. İlk birbirimizi ta,
Atakan Bey buraya gelir misiniz lütfen?
çok affedersiniz, ben hemen geliyorum. Kızım çok güzel. Şuna bak, çok kız çok güzel gördün mü? Kız gördün mü? Kız.
Sen ne yapıyorsun lan? Gerizekalı gibi bir şey oldun iyice.
Sen ne çağırıyorsun beni ya? Ne?
Ne makine bozuk ne ne?
Hep mi bozuk?
Ya bozuk ya.
Ne yapacağız?
E servis çağır.
Servis bir haftaya anca gelir.
Tamam bir makine yollasınlar o zaman.
Ulan geçen de gönderdiler, o makineyi de bozduk. Ne yapacağız? Ay Allah'ım.
Ne ben mi bileceğim ne yapacağız Atakan?
Kız çok güzel. Hay Atakan, hay, hay Atakan, hay, hay ben senin şansına, şansına tükürüm ben senin. Benim İlhami'yi alıp getireceğim, tamam mı? Barista o anlar bu işlerden. Ben onu alıp getireceğim.
Hı?
Sen iki dakika oyala bunu, tamam mı?
Hayır olay, oy, oyalamıyorum. Gitsinler, gitsinler, gitsinler.
Oyala, iki dakikaya, iki dakikaya geliyorum.
Gitsinler ya. Atakan ya.
Ee, ben hemen geliyorum. Ee, şey, ben iki dakikaya geliyorum, hemen geliyorum.
Ee, tabii tabii, tabii. Tabii tabii. Hoş geldiniz.
Ee, afiyetler olsun. Beğendiniz galiba. Çok güzel zaten. Tam bir influencer kurabiyesi. Şey glutensiz, şekersiz, sıfır kalori. Getireyim mi?
E, sağ ol ama kusura bakma geç oldu. Ben gideyim artık.
Şimdi konuştum. İki dakikaya geliyorum dedi.
Ya öyledir tabii ama halletmem gereken işlerim var. O yüzden.
Öyledir.
Ben de Mihran'a ulaşamıyorum ya. Sabahtan beri arıyorum da. Açmıyor.
Merak etme, konaktadır o.
Ne?
Ne?
Nerede?
İşte işi vardır. Yani o manada söyledim. İşi vardır. İş adamı ya.
Ne konağı?
Öylesine söyledim ya.
Ee, Ayla kuşum, sen de gelecek misin?
Yo, ben biraz otururum burada ya.
İyi misin?
Hı. Ay gerçekten ben öyle öylesine söyledim yani. Kafaya takacak bir şey yok ya.
Ee, ben buralardan bir taksi falan bulabilir miyim?
Ben hemen e, taksi bulurum şimdi durakta.
Tamam, sağ ol. Aşkım. Akşam görüşürüz. Sağ ol.
Geliyorum ben hemen. Bir, iki, üç.